Ee, ip toplamayı göstereceğiz. Önce butterfly coil'i gösteriyorum nasıl yapacağımızı. Kol boyu kadar aldım. Sonra omzuma attım. Kolum düz bir şekilde. Hep kol ölçümü kullanarak kolum, kolum düz bir şekilde coil'leri yapıyorum. Kolum hep düz, sarıyorum. Sardığımda böyle bırakıyorum.
Yani şöyle yerden
Kolum hep düz olduğu için ölçüsü aynı kaldı. İpin ucundan biraz alıyorum, biraz açıyorum hafif. Düğümü ortaya getirmek istemediğimiz için çantanın klipsine denk gelmesin diye hafif şöyle kaydırıp yandan atıyorum. Şöyle iki tane ufak halka oluşturdum. Şöyle. Biraz daha ufak yapabilirim. Sonra ipi üstüne doğru sarmaya başladım. İpi öyle nasıl rahat ediyorsanız öyle sarabilirsiniz. İnce bir ip olduğu için elime alabiliyorum. Sıkı bir şekilde sardıktan sonra bunu buradan geçirip bu tarafını çok sert bir şekilde çekiyorum, iyice sıkışsın diye. En son sağlamlık testini yapıyorum. İyice ileri atıyorum. Açılmadıysa olmuştur.